Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi iki. Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga BÜLTEN başlıyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Deva Partisi lideri Ali Babacan'ı ziyaretinde dile getirdiği bu ülkeye demokrasi gelecekse bunun yolu Diyarbakır'dan geçer ifadeleri siyasetin yeni tartışma konusu oldu. İyi Partili Yavuz Ağıralioğlu Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. Ağıralioğlu şöyle dedi. Diyarbakır fantazilerinden başlayan ifadelerden bin iki yüz on iki evladımızı şehit verdik. Demokrasinin yolu meclisten geçer. H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, Kılıçdaroğlu'nun açıklamasını olumsuz değerlendirmediğini ancak yetersiz bulduğunu söyledi. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ayhan Sefer Üstün ise bu söylem bir açıdan bakıldığında doğru ama demokrasi eksikliğinin tamamını tarif etmiyor. Muhtemelen kastı tamamını tarif etmek olmamış olabilir ifadesini kullandı. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kaya'nın görüşleri de şöyle. Umarım Türkiye'de bu meselenin artık Kürtleri memnun edecek, Türkleri de rahatsız etmeyecek ortak bir uzlaşıyla ortadan kalkacağı bir sürece hep beraber girmiş oluruz. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Yeneroğlu da Kılıçdaroğlu'na destek verdi ve şunları söyledi. Demokrasimizi geliştirecek pek çok düzenleme maalesef Kürt meselesi nedeniyle çözümsüzlüğe hapsedilmiştir. Kılıçdaroğlu'nun sarf ettiği cümle bu açıdan çok önemlidir diye düşünüyorum. M H P Genel Sekreteri İsmet Büyükataman ise Kılıçdaroğlu'na sert tepki gösterip şöyle dedi. Diyarbakır merkez alınarak yürütülen bu kara propagandadan maksat ülkenin ve milletin bölünmez bütünlüğüne darbe vurmaktır. Bu arada C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yirmi yedi Ocak'ta Diyarbakır'a yapacağı ziyaret hava koşulları nedeniyle ertelendi. Kılıçdaroğlu Twitter'dan bir açıklama yaparak hiç kimse merak etmesin, Diyarbakırlı kardeşlerime sözüm söz, en kısa sürede orada olacağım dedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Almanyalı gazeteci Deniz Yücel'in Türkiye'de tutukluluğuna ilişkin yapılan başvuruyu karara bağladı. Mahkeme, Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin beşinci maddesinde düzenlenen özgürlük ve güvenlik ile onuncu maddesinde düzenlenen ifade özgürlüğü maddelerini ihlal ettiğini hükmetti. Türkiye'nin Deniz Yücel'e on iki bin üç yüz euro manevi tazminat, bin euro da mahkeme masrafı ödemesi kararlaştırıldı. Kararda tarafların üç ay içinde karara itiraz etme hakkının bulunduğu belirtildi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından tüm Türkiye kar yağışının etkisi altında kaldı. İstanbul'da önceki gece çok sayıda araç mahsur kaldığı kente girişler yasaklandı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın açıklamasına göre önceki gece yollarda mahsur kalan beş bin elli yedi kişi tahliye edildi, üç bin yüz seksen kişi ise otellere, misafirhanelere ve yurtlara yerleştirildi.
Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın açıklamasına göre de Düzce, Bolu, Sakarya, Aksaray, Şanlıurfa, Erzincan ve Sivas'ta olumsuz hava koşulları nedeniyle altı bin yedi yüz elli vatandaş yurtlarda misafir edildi. Antalya'ya yirmi dokuz yıl sonra, Muğla kent merkezine ise beş yıl aradan sonra ilk kez kar yağdı. Gaziantep'te de yoğun kar yağışının bilançosu ağır oldu. Araçlarında veya evlerinde mahsur kalan on üç bin üç yüz yetmiş iki kişi kurtarıldı. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu dün saat on altı sıralarında yaptığı açıklamada Kuzey Marmara Otoyolu ve TEM Otoyolu dahil olmak üzere İstanbul'da Karayolları Genel Müdürlüğü ağında tüm yolların açıldığını duyurdu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahminlerine göre kar yağışı bugün ve yarın yurdun genelinde etkisini sürdürmeye devam edecek. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, gazeteci Sedef Kabaş'ın tutuklanmasına ilişkin açıklama yaptı. Price şunları söyledi. İfade özgürlüğü evrenseldir ve bazıları tarafından tartışmalı ya da rahatsız edici olduğu düşünülen sözleri içerse de ifade özgürlüğünün korunması demokrasileri güçlendirir. Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a iki bin on altıda yaptığı bir konuşmada dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'na hakaret ettiği iddiasıyla on bir ay yirmi gün hapis cezası verilmişti. Davutoğlu'nun avukatı Ahmet Başçı karara ilişkin bir açıklama yaptı. Başçı, bu ceza davası Sayın Davutoğlu'ndan bağımsız gerçekleşen bir yargılamadır dedi. Bültenimize Covid on dokuz gelişmeleriyle devam ediyoruz. Pfizer-BioNTech'ten yapılan açıklamada mevcut aşılardan kaçabilen Omikron varyantı için özel aşı denemelerine başladıkları belirtildi. Pfizer'ın C E O'su Albert Bourla ise dünyanın birkaç ay içerisinde normale dönebileceğini, virüsün gelecek yıllarda da etkisini göstermeye devam etse de kontrol altında tutulabileceğini söyledi. Oxford Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmada iki doz Sinovac aşısının üstüne yapılan üçüncü doz farklı bir aşının bağışıklığı arttırdığı saptandı. İngiltere'de koronavirüs kısıtlamaları sırasında Başbakanlık konutunda düzenlenen partiler için polis de harekete geçti. Londra Emniyet Teşkilatı korkmadan ve kimseye iltimas geçmeden araştırma yapılacağını duyurdu. Sırada ekonomi haberleri var. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, yurdun büyük bölümünde etkili olan kar yağışı nedeniyle vergi ödeme sürelerinin ertelendiğini duyurdu. Buna göre vergilerin ödenmesi için son gün otuz bir Ocak. Uluslararası Şeffaflık Örgütü iki bin yirmi bir Yolsuzluk Algı Endeksini açıkladı. Yolsuzluk Algı Endeksi yüz seksen ülkeyi kamu sektörü yolsuzluğuna göre sıralıyor. Endekste yolsuzluk sıfır ila yüz arasında derecelendiriliyor. Buna göre sıfır yolsuzluğun çok yoğun olduğu, yüz ise tamamıyla yolsuzluktan arınmış ülkeleri işaret ediyor.
Endekste Türkiye otuz sekiz puanla yüz seksen ülke arasında doksan altıncı sırada yer alıyor. Türkiye ile aynı puanı paylaşan bazı ülkeler şöyle. Sahra altı Afrika'da küçük bir krallık olan Lesotho, Arjantin, Brezilya, Endonezya ve Sırbistan. Geçen yılki endekste Türkiye yolsuzluk algısında kırk puanla yüz seksen ülke arasında seksen altıncı sırada yer alıyordu. Buna göre Türkiye son bir yılda bu alanda iki puan düşüşle on basamak gerilemiş oldu. BOTAŞ yaz döneminde doğalgaz temin ederek depoları doldurmadığı ve İran'a borcu olması dolayısıyla doğalgazın kesildiği yönündeki iddialara yanıt verdi. Kurumun açıklamasında şöyle denildi. BOTAŞ'ın İran dahil hiçbir tedarikçisine borcu bulunmamaktadır. Depolar yaz dönemlerinde doldurulup kış dönemlerinde ihtiyaca göre kullanılmaktadır. Depo doluluk oranları kış koşullarına göre değişkenlik gösterebilir. Doğalgaz depolarımız planlamalarımız çerçevesinde azami seviyede kullanılmaktadır. yüzde on birlik zam dayatmasına karşı iş bırakan Trendyol çalışanı kuryeler, araçlarıyla birlikte İstanbul Yenikapı Meydanı'nda bir araya gelerek şirketi protesto etti. İşçiler zammın yetersiz olduğunu, geçinemediklerini belirterek hava muhalefeti değil direniş nedeniyle kapalıyız dediler. Merkez Bankası'nın verilerine göre imalat sanayinde kapasite kullanım oranı Ocak ayında bir önceki aya göre bir nokta bir puan azalarak yüzde yetmiş yedi nokta altı seviyesine geriledi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, İran'dan yapılan doğalgaz kesintisinin geçici olduğunu vurgulayarak şu açıklamayı yaptı. Biz mümkün olduğu kadar kısa süre içinde sorunun kaldırılması için girişimde bulunduk. İnşallah en kısa sürede hal çaresini buluruz. Bakan Dönmez, kademeli elektrik tarifesine ilişkin de tüketim limitine ilişkin gerçekten ihtiyaç varsa değişikliğe gidebiliriz. yüz elli kilowatt saat kalacak diye bir kaidemiz yok diye konuştu. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle Kısa Dalga bültene devam ediyoruz. A B D Savunma Bakanlığı, Ukrayna'da gerilimin artmasının ardından sekiz bin beş yüz askerini yüksek alarm seviyesine geçirdiğini açıkladı. Ukrayna Savunma Bakan Yardımcısı Reznikov ise Rusya'nın ülkelerine saldırı hazırlığında olduğu iddialarıyla ilgili konuştu. Reznikov şunları söyledi. Rus Silahlı Kuvvetleri tarafından yarın taarruza geçeceklerini gösteren tek bir saldırı gücü kurulmadı. Riskli bazı senaryoların olduğunu, bunların gelecekte mümkün olduğunu belirten Reznikov, ancak bugün böyle bir durum, böyle bir tehdit yok diye konuştu. Bu arada Ukrayna İstihbarat Servisi ise Moskova'nın talimatları doğrultusunda ülkede sabotaj eylemlerine hazırlanan bir grubun çökertildiğini açıkladı.
Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Azerbaycan'la bir barış anlaşmasının gündemde olduğuna işaret ederek, öncelikle bu belgenin müzakereler sonucunda oluşturulması gerekiyor. Ermenistan bu müzakerelere hazırdır ifadesini kullandı. Paşinyan, Türkiye ile ilişkileri normalleştirmek istediklerini belirterek ülkesinin Antalya'daki diplomasi forumuna katılabileceğini de söyledi. A B D Başkanı Joe Biden, Beyaz Saray'da düzenlenen bir etkinlikte Fox News kanalının muhabiri Peter Doocy'den gelen enflasyon sorusuna küfürlü bir yanıt verdi. Mikrofonu açık unutan Biden'ın sözleri sosyal medyada yayılırken küfürlü sözler Beyaz Saray'ın internet sitesinde yayınlanan resmi dökümde de yer aldı. Fox News'a bağlanan muhabir ise Biden'ın bir saat sonra kendisini cep telefonundan aradığını ve şahsi bir şey değildi dostum dediğini aktardı. Yeni yıla dört füze denemesiyle giriş yapan Kuzey Kore'nin seyir füzeleriyle beşinci denemeyi de gerçekleştirdiği belirtildi. Kar fırtınasının etkisi altına giren Yunanistan'da başkent Atina'yı çevre yollarına bağlayan ve özel bir şirket tarafından işletilen Attiki Odos yolunda yüzlerce kişi önceki gece mahsur kaldı. Savcılık şirket hakkında soruşturma başlattı. Şirket ise özür dileyerek yolda kalan sürücülere iki bin euro ödeme yapılacağını açıkladı. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilimde tansiyon yükseliyor. Hem Avrupa hem A B D'den Rusya'ya yönelik sert açıklamalar yapılıyor. Rusya da bunlara yanıt veriyor. Mühdan Sağlam bu hafta merceği Kuzey Ukrayna ile Rusya arasında yaşanan gelişmelere çeviriyor. Kısa Dalga nokta net adresinden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.